Bu bir acil durum çağrısıdır. Son zamanlarda videolardaki beğeni ve yorum sayısını azaltmanız nedeni ile kanalın durumu kötüye gitmektedir. Bu durumun acilen düzelmesini talep ediyorum. Herkesi siperlere bekliyorum. Teşekkürler kalp.
Üf, sarı da güzel ha. Bumblebee olduk. Bir otobotları çağıralım. Hadi bakalım chat. Bu oyun bakalım ne zaman kanser olacağız. Bu arada ben genelde kanser olmam. Kimin kanser olacağına karar veririm. Hadi eyvallah. Hemen gittim. Seriden gittim. Thresh. Öyle mi yürünüyor abi? Ben de öyle yürüyeyim. Aha, aha, aha. Hadi Thresh. Hadi Thresh. Oo! Evet chat. Bir şey olmadı. Bir şey olmadı. Şey ping, ping çıkmıştır. Kesin lag olmuştur orada. Ondan öyledir. Hemen kolsuz falan yazmayın yani. Hemen biz de bir bota gidelim. Kartuş gelir de şuna bir Q atar çalarsa burada bağırırım, çığlık atarım, gözyaşları içinde yayını kapatırım. Tamam, gerek kalmadı. Hemen bir yine bota gidiyoruz. Aa, adam ward atıyor. Şu an ward geldi bota. Üf, nereye attı? Fenalık ha. Burada da kartuş var. Ne oluyor? Ben oraya gidemem. Senna yetişir hemen. Aa, bir dakika. Alalım mı? Senna burada ama. Bana yardıma mı gelseniz? Alo chat. Okey. Alo. Bot. Gayet güzel. Thresh neden öyle bir hamle yaptın anlamadım ama. Aha, sen öldün. Güzel. Tamam. Hemen buff'ları yeniledik. O, o scuttle'la kimseye yar etmeyecekler. O yüzden hemen buradan gidiyoruz. Uzaklaşıyoruz. Şuna şöyle bir tane bırakalım. Diana'nın az canı vardı galiba. Evet, az canı var. Yasuo ittirirse bir dive deneyebiliriz. İttir oğlum Yasuo. İttir oğlum Yasuo. Tamam. Ölmedim. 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 Ama Kartuş beni öldürebilir. Hemen şuradan şunu bir alalım. Buradan kaçmaya çalışıyorum. Galiba burada flash'ı koymak zorundayım. Koydum. Ay, o adam da koydu. Ne oluyor abi? Ne bu tantana? Lucian flash.
İyi iyi iyi. Flash işe yaradı, iyi. Ama ben adamın flash'ını aldım. Siz neden öyle girdiniz ki oraya? Ben zaten adamın flash'ını almıştım ya. Hani siz zaten lane'de üstündünüz. Şimdi mesela ejder de verdik ya. Ya Riot, bu Fiddle'a can yenilemeyi koymayı unutmuşsunuz ha herhalde güncellemeyle. Grob canımı alıyor ya. Monsieur taşır inşallah. Evet, ben YouTuber olduğum için benim taşıma zorunluluğum mu var yani? Öyle mi algılanıyor dışarıdan chat? Mesela aynen. Feedlesin herkes. Ben taşırım yahu. Ne var? Oraya gelirim. Yani hobi olarak yine geleyim. Ama oradan biz bir şey çıkaramayız. Thresh'e gram güvenmiyorum. Öldüm mü? Ölmem herhalde. Gayet güzel Trundle. Karthus da kasmaya başladı anladığım kadarıyla. Geliyorum. Mesela geliyorum ben şu an. Tamam, geldim ben şu an. Adamlar beni görmüyor. Ben girdim. Buradan bu adamı yakalayacağım inşallah. Evet. Oh.
İkimiz de fenere basmaya çalıştık, basamadık chat.
Miraderim S A. Nasılsın görüşmeyeli? Uzun zamandır görüşemiyorduk. Tabii bu yokluğum sırasında sen zaten ben hatırlatmama gerek bile duymadan, yani benim hatırlatmama, videoyu beğendin, abone ol, yorum atıyorsun. Sen böyle bir kralsın. Böyle bir kral olmasaydın zaten kötü şeyler söyleyebilirdim. Ama böyle bir kral olduğun için söylemiyorum. Devam. Hadi. Helal. Trundle aslında ultini atsan biz o adamı alırız biliyor musun? Trundle. Trundle, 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 Trundle. Beni ultisiyle götürecek değil mi? Lütfen artık o adamı öldür. Oh. Bir an bir, bir, ufak bir heyecanlandım. Ay, minyonlardan artık can çekebiliyoruz. Tövbe haşa. Bunlar nasıl hareketler? İçimden ufak yine küçük bir ses sanki bunu bana aldırtmayacak gibime geliyor ama. Çünkü mesela Trundle şimdi ona gitmese de benimle birlikte gayet güzel bir şekilde bunu alsın almaya çalışsa. Evet, arkasından vurdum. Evet, evet, bana yardım, yardım. Yok mu bir yardım? Trundle. Trundle. Bottan ikide iki alacağız. Rez alın.
Ultim var. Flash'ım var. Çık oradan. Çık oradan. Nice. Let's go be. Ölme lan Thresh. Öldü Thresh. Diana geliyormuş. Hop, Diana'ya şöyle koyalım bir şeyler. Diana geliyor. Dikkat edin oğlum. Ben size botta ikide ikimiz var dedim ama chat. Ben e, Scuttle alamete başlasam yine bana bu Trundle yardıma gelmeyecek. O yüzden gitmiyorum hiç. Oraya bir tane ward bırakacağım sadece. Korkuttum. Git ulan buradan. Let's go. Yardıma git. Ne oluyor? Ne oluyor? Oha! Hiç fark etmedim bile öldüğümü. Alamete ölüyordum chat. Koşuyorum. Hadi Yasuo, bir ulti patlatırsın oğlum sen. Aga. Be. Uy. Ha, o adamı tutamamış. Yanlışlıkla tutmuş, pardon. Geldim geldim geldim. Flash'ım var, ultim var, her şeyim var. Gerekirse ölürüm ama siz toplarsınız. Ne oluyor abi? Oy. Herkesi korkuttum. Hadi bakalım. Öyle bir anda gelinmez. Böyle gelinir. Yasuo. Yasuo olsun olsun. Çocuk bir bayıldı bir çocuk. Bir ekranı gitti onun. on dokuz sekiz. Oo, Lucian toksiklik yapmaya başlamış. Lucian delirdi. Bir ulti daha atarsak o adam iyice çıldırır. beş, üç, iki. Hadi oğlum be, bana gel. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. İttirirler mi chat? <laughs> Bye bye. Hatta cehennem asasının, pardon, cehennem maskesinin şu su da bitti. Cehennem maskesini ne zaman alıyorum onu da söyleyeyim. Karşıdaki orman A P ise ve mid hafiften kasılmaya müsaitse o zaman çat diye yapıştırıyorum abi. Hem hafiften tanklığım oluyor hem de size bekleme süresinde azalma, can, mana, büyü direnci vermesine karşın yakındaki rakip şampiyonlar yüzde on beş daha fazla büyü hasarı alır. Bu da ne demek? Ultinizde yüzde on beş daha fazla vurabilirsiniz demek. Duruşu gördünüz mü? Hop.
Gayet güzel. Hemen gidiyor. Aa bitti. Oyun bitiyormuş. Ne oluyor abi? Abicim birazcık şu tarafa mı? Trundle Reis güzel. Uuu, Thresh. Kör etmenin bedelini güzel ödetti. Konuşamıyorum. Ulan Trundle'ı bir koşturmadılar ya. Çocuğu bir salmadılar ya koşsun. Vallahi kafam o kadar rahat ki. Her şeyim var çünkü. Sena ben buradan atlasam seni öldürürüm. Gerçekten. Bu şaka değil. Evet Sena, doğru söylüyorum. Buradan atladığım anda ölürsün. Bir daha göster kendini, öldün. Bak öldün şu anda. Ben söyledim chat. Bizde yalan olmaz. Gayet güzel. A- ama set gelmesin. Set gelmesin. Ben buradan çıkmak istiyorum. Ee, beni salın. Teşekkürler minyonlar. Bir de tamamen göstermelik bunu alıyoruz. Çünkü neden katliam? Aa, Karthus vuramadı bile. Neden? Çünkü doksan büyü direncimiz var. G G well played. Gayet güzel bir maçtı. yedi iki yedilik skorla gayet oyunumuza etkisi olduğunu düşünüyorum bu maçın. Hemen bir ulti animasyonu. Hemen bir Zhonya basamadım be. Elmas Elo. Evet. Elmas Elo'da maç birazcık böyle kazanılıyor. C J e, yedi iki yedi. Oğlan takımda en fazla kill dokuz kill'miş zaten. Vay be. Ama Kartuş bizi kill'de geçmiş. Ama biz ondan daha az öldük, daha fazla asist yaptık, daha fazla minyonumuz var. Ve daha fazla paramız var. Hadi eyvallah. Güzel bir maçtı genel olarak. Vallahi söyleyecek çok bir şey bulamıyorum. Grafiklere bakalım. Ee, tamam. Karthus'un benden fazla vurması normal de. Kim anormal vurmuş? Yok, aslında kimse anormal vurmamış. Şu an Fiddle'ın bu düzeyine göre iyiyiz. Neden mesela hasarın böyle olduğunu söyleyeyim. Çünkü cehennem maskesi, cehennem maskesi ve Zhonya çıktım. Defansif oynadım. Eğer Morello ve Liandry'nin eziyetiyle ya da Riley çıksaydım damage'ım tahminen bakalım bir on sekiz on dokuz K'da falan olabilirdi. Ama her şeye rağmen gayet güzel bir maçtı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ormanda görmek istediğiniz herhangi bir hero varsa mutlaka yorumlarda yazın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.